Investigate these cities.
E, süre beş gün olmasına rağmen ekip büyük olduğu için burada gördüğünüz şehirleri ve ilçeleri e, inceleme şansı oldu.
So north end is Malatya to the south end of uh, Antakya.
E, can you repeat? Can you repeat, please? I missed.
Oh, sorry. North side, north end is was uh, Malatya. No?
Malatya, yeah.
Yeah. Then south end was uh, Antakya.
Evet, yani Malatya'dan Antakya'ya kadar büyük bölge incelendi.
Yep. Then uh, first of all, I'd like to the, introduce the, the some results uh, around the, the strong motion observation stations.
Öncelikle e, kuvvetli yer hareketi ölçümleriyle ilgili e, bilgi vermek istiyorum.
They are all, I'm sorry, they are all stations uh, managed by AFAD.
Bunların hepsi AFAD tarafından işletilen istasyonlar.
So the, some, some, at some stations, uh, you may know that, that the very strong shaking record were obtained.
Bildiğiniz gibi bazılarında çok büyük e, yer hareketleri ölçüldü.
That's why the, we are very interested in the, the damage of the buildings around the such stations.
E, o yüzden bu bölgelerdeki bina hasarı bizim için çok önemliydi.
For example, this is the first case. The, the station number was three one four five.
Bu e, ilginç durumlardan biri üç bin yüz kırk beş numaralı istasyon Balambudu.
So according to the Japanese seismic intensity, it was a six plus, which was the second highest seismic intensity.
Bu bizim e, yani Japonların kriterlerine göre altı şiddetindeki bir e, harekete karşı geliyor ki bu onların ölçeklerine göre olabilecek ikinci en yüksek seviye.
Such as uh, steel structures, masonry structures, and so on. But today, because time is limited, I would like to touch on the, the firstly, the, the observation stations, and secondly, the detailed investigation.
Çok sayıda e, bina inceledik ama zaman sebebiyle biraz kayıtlara, biraz da incelediğimiz bazı detaylı olarak incelediğimiz bazı hasarlı binalara değineceğim.
So I have one hour to talk today, but uh, because of the, this uh, translation system, so I, I cut down the number of the slides a lot.
Aslında bir saat konuşma sürem var ama çeviri sebebiyle bazı slaytlarımı çıkartmak zorunda kaldım.
Okay, so since our team was uh, pretty big, we conducted a detailed investigation with in total twenty-five buildings.
Detaylı incelemeyi yirmi beş bina üzerinde yaptık.
So what the detailed investigation is, Is uh, to investigate the quite detailed information of the building, not only the damage classes, but also the dimensions of the members and the size of the structures and the story height, if possible, the material properties and so on.
Detaylı incelemeden kastımız sadece hasarların incelenmesi değil, eleman boyutlarının ölçülmesi, bina yüksekliklerinin plan alanının ölçülmesi, mümkünse malzemelerle ilgili bilgi toplamayı da kapsıyor.
One of the under construction.
Ee, inşaat halindeydi deprem sırasında.
The left bottom corner, you can see the overturned building, which was uh, building A.
Soldaki resimde tamamen yıkılmış olan binayı görüyorsunuz, A ile gösterdiği.
You see the building B, it looks like uh, nothing happened to the building, but actually the, the first floor was gone.
Bina B'ye baktığınız zaman bir şey olmamış gibi gözükmekle beraber aslında bir kat kaybedilmiş durumda. Yani orada gözüken en alt katın altında bir kat tamamen yıkılmış durumda.
Now, this one was a building number A.
Bu da bina A'nın yakından görüntüsü.
Uh, so this is for sure new building, so the, this building ought to follow the current building code.
Bu binalar yeni binalar olduğu için aslında yönetmeliğin tüm kurallarını uygulaması beklenir.
So what we found that the defect of the build, uh, current building code or new buildings was the lap splice joints.
Bindirmeli eklerde önemli hata olduğunu gördük.
So Turkey is an earthquake-prone country, so that's why the, if uh, they conduct a seismic calculation, the, the calculation results require a lot of reinforcing bars.
Um, can you repeat again?
Well, the Turkey has a lot of earthquakes, and the, the seismic code is very tough. So if you calculate, conduct a structural calculation, the result requires a lot of reinforcement in the building.
Türkiye e, şiddetli depremlere maruz kalan bir ülke. O yüzden çok sıkı bir e, e, tough dedi, yani zorlu bir yönetmeliğiniz var. O yüzden çok fazla donatı gerekiyor kolonlarda.
And, uh, and also the most of all reinforcing bars of the columns are uh, connected at the bottom of the column by lap splicing joint.
Ve hemen hemen her zaman bu bindirmeli ekler kolon tabanında yapılıyor.
Results.
Şimdi başka sonuçlar göstereceğim.
These two apartment buildings were standing in Hassa.
Bu iki bina Hassa'da.
Then this is building number one, then which had uh, six stories and uh, constructed in two thousand ten, and the main damage was concentrated in uh, columns.
Bina. Bu bina altı katlı, iki bin on yılında yapılmış ve temel hasarlar kolonlarda yoğunlaşmış durumda.
So here you can see the plan view. Then uh, you, you can see that most of all walls are in the north-south direction.
Burada gördüğünüz gibi
Uh, not oh, north-south direction. Most of the wall is in the direction of north-south.
burada esas olarak bütün betonarme duvarlar e, kuzey-güney doğrultusunda, ancak orada bir tane e, V S diye yazdığı şey e, bir kolon C dokuz diğer doğrultuda.
So because of that, the residual calculated residual seismic performance ratio of X direction was uh, smaller than Y direction.
Bu nedenle e, kalıcı e, deprem performans oranı X doğrultusunda, yatay doğrultuda e, bir miktar daha düşük Y doğrultusuna göre.
Then uh, this, these photos, you can see the damages.
Bu fotoğrafta hasarları görüyorsunuz.
So you can see the very, very widely opened cracks, but they are uh, masonry walls.
E, büyük çatlaklar görüyorsunuz ama bunlar aslında e, bölme duvarlar, yığma bölme duvarlar.
So building number two, uh, which had also six stories and constructed in uh, to, uh, probably two thousand fourteen to two thousand sixteen.
Bina iki de altı katlı. Bina iki, iki bin on dört iki bin on altı yıllarında yapıldı muhtemelen.
So if you look at this uh, plan view, the, you, you can recognize that the, the amount of wall is less than previous building.
Bu binaya baktığınız zaman bu binadaki duvarların önceki binaya göre daha az olduğunu görüyorsunuz.
Pretty strong earthquake occurred just one year ago.
Bu bölgede e, oldukça kuvvetli bir deprem bir yıl önce yaşanmıştı.
Almost the same uh, magnitude.
Hemen hemen aynı büyüklükte.
Then the twelve years ago, we had also the pretty strong earthquake there.
on iki yıl önce de gene aynı bölgede oldukça büyük bir deprem yaşadık.
Then this time, unfortunately, many, many timber houses uh, uh, collapsed.
Maalesef bu sefer çok sayıda özellikle ahşap bina yıkıldı.
So I was uh, dispatched to the affected area on January fifth.
beş Ocak'ta bölgeye gittim.
Then I came back to Tokyo on January eighth because uh, of the heavy snow.
Aşırı kar sebebiyle de sekiz Ocak'ta Tokyo'ya dönmek zorunda kaldım.
So, as I told you, this city is facing to the Japan Sea. Then that side is quite famous for the heavy snow.
E, bu bölge Japon denizine bakıyor ve e, şiddetli karlarıyla bilinen bir bölge.
So unfortunately, since uh, January eighth, the snowfall continues uh, until now.
Maalesef sekiz Ocak'tan beri kar yağışı sürekli olarak devam ediyor bölgede.
The, the, the affected areas are quite, quite uh, serious condition.
Ve şu anda etkilenen bölge çok kötü durumda.
Then there is no uh, very wide uh, roads there.
Orada e, geniş yollar yok.
We have only two access to the affected area, but both of them are severely damaged.
Bölgeye sadece iki ulaşım yolumuz var ve maalesef ikisi de e, hasarlı durumda.
So, for example,
Örneğin
I stayed here,
ben burada kaldım diyor, gösterdiğim.
and uh, by car, I went to the most affected area.
En çok etkilenen bölgeye gittim diyor.
Usually it takes just one hour and a half.
Normalde bir buçuk saat sürer diyor.
But uh, after the earthquake, on the way to the area, I left from that hotel in four A M
dört saat dörtte çıktım diyor sabah sabah karşı.
Then it took four hours to get there.
dört saatte ulaşabildim ancak diyor.
Then on the way back, six hours.
Dönüş yolu da altı saat sürdü diyor.
Then uh, we now, after the Kobe earthquake, we increased the number of sensors on the ground a lot.
Kobe depreminden sonra e, kullandığımız e, sensör sayısını çok fazla arttırdık diyor. İvme ölçerden bahsediyor tahmin ediyorum.
We have eight thousand sensors on the ground after Kobe earthquake.
Zeminde sekiz bin e, sensörümüz var diyor.
Like AFAD, the Japanese institution also automatically opened the recorded data right after the earthquake. They already went to the site and they dig out the sand.
Sahaya gittiler ve e, toprağı kaldırdılar.
Then they found the pipes were there.
Ve kazıkların orada olduğunu gördüler.
Then as I showed you the photos, it's quite difficult to go under story to investigate what's going on.
Tabii ki bu tür bir binanın altına gidip bu hasarı incelemek çok kolay değil.
So Minister of Construction is going to request the owner to demolish the building carefully so that the ministry can investigate the condition of, in the compression site.
Ee, Yapım Bakanlığı, işte bizdeki Çevre Bakanlığı'nın karşılığı mal sahibinden binayı dikkatli bir şekilde e, kısmen e, sökmesini veya yıkmasını bekliyor detaylı inceleme için.
We will find out the exact reason probably in February or March.
Şubat veya Mart'ta esas sebebi anlayacağız. Soru cevap yapacak mıyız? Vakit var. So maybe some questions if you sense.
Sure, sure, sure. I'm happy to answer to the questions.
Barış galiba değil mi? Buradan tam göremiyorum.
Bu süreçte biraz eleştiri yönünden eleştirelim sistemi de. Buyurun.
Bu sunumu açar mısınız? Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, e, bence bizim konuşmamız konuşmamızdan ziyade soruları kıssanız daha iyi olur. <laughs> Burası ben anlamadım arkadaşlar, bu kadar çok soru soran bir sempozyum görmedim ya. Bizim halbuki bizim millet her şeyi bilir. Siz <laughs> nasıl soru soruyorsunuz bu kadar? Şimdi arkadaşlar ya, yani e, konu afet yönetimi birazcık e, herkesin bildiğini sandığı ama bilmediği çok değişik bir bilim dalı. Türkiye'de bu, bu stratejik seviyede bir hatalar yapıyoruz. Yani mesela içimizde yine bir dil birliği var inşaat mühendisleri arasında. Bir dil birliği, fikir birliği var. Kimse inşaat mühendisleri ne yapacağını otellerde toplanıp, masalara oturup, yani farklı kişiler, farklı disiplinden gelen kişiler oturup karar vermiyor. Ama afet yönetiminde öyle değil. Afet yönetim sistemi oluyor. Aranızda hiç kimse arkadaşlar konut ve ev demiyor. Ama deprem ve afetler diyorsunuz. Sanki farklı şeyler. Elma ve meyveler. Futbol ve spor gibi yani. Af kimse sizin aranızda yani farklı böyle terminoloji uyduruk, kaydırık şeyler söylemiyor. Çünkü bir eğitiminiz var. Afet yönetimi böyle tamamen kulaktan dolma. Adam ne diyor? Afet ve kriz yönetimi diyor. Ya arkadaş, afet yönetimi içinde kriz yönetimi de var ya. Ama ezbere konuşuyor ve bunlar karar vericiler. Afet yönetim sistemini de arkadaşlar son birkaç sene önce tekrar bomboş bozdular. Afet yönetim sisteminin afet yönetimi alakası kalmadı. Şimdi siz bu stratejik seviyedeki hataları bina bazında nasıl düzeltiriz <laughs> diye düşünüyorsunuz sabahtan beri, üç gündür. Evet, şu resmi hatırlıyor musunuz? Ha, onu hatırlayanlar yaşlı demektir. <laughs> Bu kadar yani. Bu resim gibi bizim depremle ilgili böyle bir şey yapmamız lazım. İnşaat Mühendisleri Odası ona böyle bir şey. Orada bir de eğri bir cetvel var arkadaşlar. Eğri bir cetvel. Eğri cetvelden düz çizgi çıkmaz arkadaşlar. Siz sabahtan beri düz nasıl çizgi çıkarırız diye kafa yoruyorsunuz. Zaten olması mümkün değil. Siz ne kafa bu hayal ediyorsunuz, nelerin peşindesiniz? Şimdi İstanbul'da yüz bin bina mı yıkılacak?
yüz bin bina yıkıldığı yerde sizin hazırlık yapmanız, müdahale, iyileştirme mümkün değil ya. Yok böyle bir şey. Hayal mi kuruyorsun? yüz bin bina yüz binaya indireceğim. Afet yönetimi budur. Ondan sonra yüz bina için geri kalan rezidü risk için hazırlık yapacağım. Abi bu yok, bunu yapmıyor adamlar ya. Afet yönetimi nedir? Hocam diyor, ben diyor afeti yönettim diyor Van depreminde. Ne yaptın? Çadır kent yönettim, yemek dağıttım, enkaz kaldırdım. La afet yönetimi olsa diyor. Hadi buyur şimdi. O adama, o adamı getiriyorlar şimdi AFAD'da başkan yardımcısı. Ben de AFAD'da danışman, Türkiye Afet Müdahale Planı yapıyorum. Adam literatür, bilim falan tanımıyor. Afet yönetimi ne kadar enkaz kaldıracağız da çadır kuracağız. Oğlum o değil afet yönetimi, o müdahale. Şimdi arkadaşlar bu kadar kavram karmaşası altında bizim afet yönetimi falan başaramıyoruz yani. Şimdi riski azaltmadan hazırlık yapmak enayilik. Yok öyle bir afet yönetimi. yüz bin binanın yıkıldığı yerde her binanın başına yüz kişi koysak, üç var ki otuz kişi on milyon veriyor. Da on milyon arama kurtarmacı nerede bulacak? <laughs> O adam ona kafa ona çalışıyor. Arama daha fazla arama kurtarmacı da ya onları bırak kardeşim, desti kırılmasın. Kırıldıktan sonra parçalar nasıl birleştireceğine kafa yoruyor, bunu afet yönetimi sanıyor. Bunu bilimsel yaklaşım olarak görüyor. Desti kırılmasın diye çalışmayı öğrenemedik. Risk yönetimi yok Türkiye'de. Doğru dürüst. Diye çalışmaktır afet yönetimi. Ancak keriz yöneticiler insanları nasıl enkaz altından kaldırırız diye çalışmaları marifet sayar. Ya insan aldı. elli bin kişi ölmüş, üç tane bebek kurtardı, kahramanlıklar. Oo, lan ne oluyor lan? Ne, ne yapıyorsunuz ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Abi böyle bir saçmalık var mı? Bir yerde ne kadar çok arama kurtarma, ne kadar çok çadır kurulursa orası o kadar afete hazır değil demektir. Şimdi arkadaşlar bunları hangilerini yapıyoruz? Tehlike analizi. Öyle yapılıyor, o var. Risk analizi çok az. Risk azaltma, önleme yok. Doğru dürüst. Şu anda en büyük problem, bu on bir eyaletteki büyük problemin nedeni de riskin büyük olması, yönetilebilir olmaması, tolere edilir olmaması. Şey, afet değil. Şimdi Sendai Mendai'ye gidiyorlar gezmeye, tozmaya, oraya buraya geliyorlar. Ha, Sendai'de çoklu tehlike analizi yaklaşımı falan anlatıyor anlatıyor. Sonra deprem ve afetler diyor. Lan hani çokluydu. <laughs> Çok. Tekil. Bütünleşik bakamıyor. Şimdi arkadaşlar şu fay hatlarındaki e, şeyler, yerel e, dereler, zeminler falan bunlar bilinmiyor. Bak şöyle bir kuşak. Her yere aynı deprem ivmesini veriyorsunuz. Ondan sonra yeni bina yıkıldı. Ya adam dereye yapmış, zemin güçlenmesi var vesaire. Bunlar da bakılmıyor, bilinmiyor.
Neyse, afet yönetimini tersten anlamışız, yanlış anlamışız. Yani bu normal. Amerika'da arkadaşlar riski bir liraya harcarsan risk azaltmak için dört lira size kar olarak gelir. Ya da dört lira fazla harcarsınız. Bu Türkiye'de bir de yedi ya da yüz ya. Vallahi. Şimdi yüz milyar dolar değil mi? Yıkım. on milyar dolara biz bu yıkımı engelleyebilirdik belki de. Ölenler geri ölmezdi yani. O problem o. Hani bırak inşaatı. Şimdi arkadaşlar biz afet yönetiminde bir kalkınma problemi olduğunu anlamamışız. Biz arama kurtarma sanıyoruz. Arayacağız, kurtaracağız, aa, alkışlar falan. Şimdi bu müdahalenin de risk azaltmayla başladığını anlamamız gerekiyor. Bunu kim anlatacağız? Hiç. Kimseye anlatamıyoruz. Bütünleşik afet yönetimi çoklu tehlike yaklaşımı var. Bakın bizim şu anda ulusal müdahale planlarımız var. bin dokuz yüz yetmiş dünyada. Dünyadaki şey afet yönetimi çerçeve kanunları var. Bizde hala ulusal müdahale planı. elli yıl gerideyiz. yedi bin iki yüz altmış dokuz sayılı umumi afetlere muhasır diye bir kanun var, biliyor musunuz? Benden yaşlıdır. Şunları sayıyor afet olarak. altı tane şeyi sayıyor. Bak orada ne var? Şuraya. Bir de Q R kodu var. O ne işe yarıyorsa. Bu <laughs> ben bu deprem okuyacağım o Q R kodunu. Karnınızı doyuracak. La arkadaşlar acil durum tesisleri, binaları, yerleri, imar iskan planlarında yok. Tamamen algı yönetimi. Adam boş arasına gidiyor, kazık dikiyor. Adam geliyor, A V M yaptı, A V M yaptı. Orada zaten burası adamın en şeyi. Toplum alanı değil. Böyle bir şey yok. Yapmamışlar resmen. Bu şeyde işte G S M operatörü arkadaş sordu işte telefonlar çalışmıyor. Arkadaşlar G S M operatörleri afette çalışmaz. Bunu çalışacak diye bekliyorsan çok beklersin. Japonlar ne yapıyor? yüz yetmiş bir sistemi kurmuşlar. yüz yetmiş bir bir telefon numarasını yazıyor, otuz saniye mesaj bırakıyor. Şimdi bu hanımefendi depreme yakalansa açıyor telefonu. Anneciğim çok korktum, lavaboda yakalandım, sen nasılsın, şöyle oldu da. Vay, hikaye atıyor fotoğraf. <laughs> Öyle değil, hikaye atamayacak. Fotoğraf da yok, yükleme yok, otuz saniye. Bu sistemi Adana'dan Ankara'da satamadık abi. Almadılar. Bütünün parçası olmayı beceremiyor. Ya git bir parçası ol, kendi uzmanlığında konuş. Yok. Her tarafı dizayn ediyor. Ortaya da çıkan bir ucube sistemimiz var. Sayın Başkanım, yara bandından çok bizim ameliyat olmamız gerekiyor. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler hocam. Çok çok sağ olun. Ee, şimdi Hakan Özyıldız abimize. Abi diyorum çünkü çocukluğumdan beri beni tanıyor. <laughs> Sağ olsun. Hakan abi.
Hocam bunlar lazım olur mu size?
Efendim, öncelikle o krize karşı hazırlıklı olmak için organizedir. Deprem konusuna gelince aslında yöneticiler her şeyin farkında. Deprem değil bina öldürür demiş devletin en üstündeki insanlardan bir tanesi. Çok tekrar edilen bir söz. Ama ben şunun için aldım buraya. Bilinen bir şey. Devlet buna biliyor. Yani bilmediği bir konu değil. Peki madem bunu biliyorsa bu kadar yaşadıklarımız gerek doksan dokuzda gerek sonraki depremlerde gerek altı Şubat'ta yaşadıklarımızın sorumlusu müteahhitlik yapanlar mı? Parası olanlara ciddi faizler ödeyerek bunu götürüyoruz. Türkiye'nin önümüzdeki dönemde en büyük kamu ekonomik problemi budur. Pek de bilinmez, söylenmez. Şey, e, doğal olarak yönetecek, yönetenlerin bunun bilinmesini istememesini doğal olarak karşılıyorum. Ama diğer siyasi görüştekilerin bu konuya neden eğilmedi? Bu gizli bir bilgi değil. Sakın yanlış anlamayın. Bu her basit Excel dosyasını bilenlerin hazinenin web sitesine girip ve veriyi indirip bulabileceği bir şey. Ama nedense bu konu hiç işlenmez. Deprem harcamalarındaki her gecikme, her ötelemenin ana nedeni buradan gelen kaynak meselesi. Dediğim gibi ben uzatmayacağım. Kısa keseceğim. Şöyle bitirmeme izin verin lütfen. Bir ülkenin az gelişmişlik ölçüsü veya gelişmişlik ölçüsü gerekli kurumların varlığıyla ve kuralları zamanında yerine koyabilmesiyle belirlenir. Örnek vereyim size. Belki duyanınız vardır. Çok iktisatçılar bunu kullanır ama İngilizce bir deyim olduğu için beni bağışlayın. Piyasa deyimidir. Türkçesi tam oturmuyor. Emerging market diye bir şey vardır. Yani gelişmekte olan piyasalar diye bir şey vardır. Burada İsveç altı yüz yedi yüz milyarlık dolarlık büyüklüğüyle, ekonomik büyüklüğüyle gelişmiş ülkedir. Çin trilyonluk, yani on beş on altı trilyon dolarlık ekonomisiyle gelişmekte olan emerging'dir. Tek nedeni şu, onların bakış açısına göre Çin'in kurum, kurumlarında eksiklikler olduğunu düşünüyorlar. Ama İsveç'in kurumları yerleşmiş, karar almada hızlı diye düşünüyorlar. Şimdi olası riskler gelişmiş ülkelerde doğruya yakın tahmin edilebiliyor. Biraz evvel hocam da söyledi, risklerin ne olduğunu hepsini daha iyi bilebiliyorlar. Örnek verdiği Japonya'da bunlardan bir tanesi. Her zaman riskleri biliyor, araştırmasını yapıyor ve kurallarını ve kurumlarını değiştirebiliyor gelişmiş ülkeler.
Evet, biraz geniş bir konu ama e, kısaca girmeye çalışacağım. Şöyle bir kısaca afet ve sigortası, zorunlu deprem ve afet sigortası, Şubat depremi ve sigorta sektörü sorunlar ve önerilerimi sizlerle paylaşacağım. Miktat Hocam müsaade ederse ben de afet üzerine birkaç laf etmek zorundayım. Çünkü afet sigortasından bahsederken kavramın içini doldurmamız lazım. Afet, bir doğal olayın deprem, heyelan ve benzeri afet olarak adlandırılması için büyük ve ani güçlü olarak meydana gelmesi gerekir. Ancak bu yeterli değildir. Hocamın da söylediği gibi mutlaka can mal kaybı yaşanması, bir etkisi olması beklenmektedir. Bu haliyle doğal afet diyebiliriz. İnsan yaşamını bu denli büyük ölçüde etkileyen doğal olayları ifade etmek için doğal tehlike, doğal afet ve doğal felaket gibi kavramlar kullanılmaktadır. Biz bunu doğal afet olarak daha çok kullanıyoruz. Doğal afetin varlığından söz edebilmek için Afetlerin Epidemiyolojisi Araştırma Merkezi EMDAT dört kriter belirlemiştir. Dört kriterden herhangi birisinin varlığı söz konusu ise bu olay bir doğal afettir. Kriterler en az on insanın bu olaydan ölüm ölerek çıkması, en az yüz insanın etkilenmesi, olağanüstü hal ilan edilmesi, uluslararası yardım talep edilmesi gerekmektedir. Bir olayın afet olması için.